Efendim şu an Zümrüt Evler'deyiz. Zümrüt Evler'de dün Bülent Gürpınar bir paylaşım yaptı. Bu evde 3 tane çocuk. Bir tanesi zihinsel engelli, bir tanesi 4 yaşında, bir tanesi 9 yaşında. Ne olmuş şu? Anne Rus. 10 yıldır Türkiye'de yaşıyor, eşi Derviş Aksu ile resmi nikahları yok. Anne 2 gün önce toplama merkezine alınıyor. Baba eşinin peşine gidiyor. Çocuklar 2 gündür, 3 gündür evde tek başınalar. Ateş yakmaya çalışıyorlar, sobayı yakmaya çalışıyorlar. Zihinsel engelli olan elinde bıçakla evde geziyor. Bence bir eve girelim, hem babayla konuşalım, işi öğrenelim, ondan sonra devam edelim. Valla bu yoldan biri iner, gelir kapının. Bakın şurası, ben elimi sokup açacağım şimdi. Geçer, buradan elini sokar, şuradan açar ve girer. Ne olacak? Bir şey olduktan sonra mı hepimiz buraya yığılacağız? Onu mu bekliyoruz? Soracağız, sorun ne?
Anneleri alındı göç büro tarafından. Maddi durumu iyi olmayan bir insanım. Çocuklarım da küçük. Kendim de raporlu hastayım. Bunun üzerine de annelerinin alınması. Şimdi ben bunları bu evde hem annelik babalık tabii ki yapmak zorundayım ama giderleri için bir şeyler yapmam lazım.
Evde kira.
Evim de kira ve bırakıp da bir yere gidemiyorum. Öncelikle tabii annesinin yani nerede olduğunu bilmiyorum. Hadimköy diyorlar, Çatalca diyorlar, Bursa diyorlar, Tuzla diyorlar. Şu anda ben eşimin hangi yerde olduğunu bilmiyorum.
Peki siz maddi olanak dediniz. Çok mu yüksek meblağ bu sizin harcama yapacağınız şey? Kaç lira?
Total fiyatı yaklaşık 3000 dolar gibi bir rakamdı. Ben onun altından kalkamam zaten. Engelli oğlumun daha hastalığını bilmiyorum. Kızımın da aşıları olmadı.
Peki siz kaymakamla herhangi bir yerlere müracaat ettiniz mi?
Yani kaymakamlıktan bana şey geliyor sadece.
Kömür mü?
Kömür, ufak bir maddi bir destekler. Yalan söylemeye gerek yok onu. İki ayda bir şey geliyor, sen söyle, kira yardımı gibi.
Eşinizin bu işleriyle uğraşmak için çıkacaksınız. Para kazanmak için çıkacaksınız. Çocuklar ne olacak?
Ne olacağını ben de bilmiyorum ki. Gördünüz engel elinde çakmaklarla dolanıyor. Bıçakla dolanıyor. O camlar orada kırık, onun eseridir zaten.
Evet.
O çocuğun okula gitmesi hakkı değil mi? Bunun aşıları olacak. Yarın öbür gün okula gidecek. Hakkı yok mu? Ne yaptı bu çocuklar onlara?
Üç tane çocuk bu ülkeye sığmadı ya. Hani o yetmemiş gibi bir de annelerini aldılar.
Peki siz yarın gidecek misiniz yine?
Gideceğim de.
Çocuklar ne olacak?
Mecbur buraya bırakacağım abisinin yanına. Şimdi anneleri burada olmuş olsaydı bu çocukların yanında bu olay olacak mıydı? Olmayacaktı. E şimdi ben hem annelerinden olacağım, bir zamanda gelecek çocuklarımdan mı olacağım? Kolay tarafı bu. Yıkmak kolay tarafı. Önemli olan toparlamak. Al hadi onu gönderdiler, bunları da aldılar. Çözüldü mü olay? Çözülmedi. Nikahını da istedim, olmadı. Gittim nikah dairesine de gittik, olmadı. Ben nikahından falan kaçtığım yok. Milyonlarca insan çocuklara kimlik insanlara dağıttılar. Yani o kadar leblebi çekirdek gibi şey yaptılar, kimlik dağıttılar da 3 tane sübyeni mi bu ülke saklayamadı? Ne var yani? Ne istiyorlar? Yaşamak istiyorlar. Hakları değil mi?
Derviş abinin eşi yabancı olduğu için göç idaresi tarafından alıkoymuş. Biz dün buraya geldiğimizde 3 çocuk var. Biri bu yavrumuz, bir tanesi zaten engelli kardeşimiz. Bir tane daha çocukları var. Üçü hem soğuk, hava soğuk hem de gördünüz, demin gösterdiniz bu cam kapı.
Evet, bir el hareketiyle açılır.
Evet, evet bir el hareketiyle açılır. Yavrularımız burada soğukta yemek de yiyememişler. Yemeklerini aldık. Bizim tek istediğimiz buradan, yani dün Allah razı olsun sizin paylaşımınız, sağ olun hemen gündeme getirdiniz. Her zaman bizim bu konularda bizim yanımızda oluyorsunuz. Allah razı olsun. Bir de bu eve 5000 lira kira veriyormuş. Gördünüz, evi incelediniz yani. Allah'tan korusunlar. Ben de dahil yaklaşık 2 yıldır uğraşıyoruz bu çocukları okusunlar, okula gitsinler diye. Bu çocukların kimlikleri yok, kimlik çıkaramıyor. Göç idaresine gittik. Bundan yaklaşık 2 sene evvel bize 3000 küsür euro para çıkardılar. Yani masraf çıkardılar. Bu aile veremiyor, çalışamıyor. Yani kendisi hem böbrek hastası, hem diyaliz hastası, hem şeker hastası. Devletiz ya, biz büyük bir devletiz yani. Yani büyük bir devletiz diyoruz. Hani mazlumların umuduyuz diyoruz ya.
Herkes sığdırdık, bu üç çocuğu sığdıramadık mı dedi babası.
Evet, bu 3 çocuğu bu evet yani biz bu çocuklara bakarız yani. Ha, ben şimdi alacağım bunları, götüreceğim, evime götüreceğim ya. Sizin de mutlaka okuyucularınız yatamamıştır bunu görünce.
Bana da çok telefon geldi.
Eli vicdanlı olanlar yatamamıştır. Başka yere veremem. Çünkü anneleri var sonuçta yani. Biz bu çocukların anneleriyle birlikte büyümesini istiyoruz. Gerekse Sayın Cumhurbaşkanımız mutlaka duyacaktır bunu. Bunlar da mazlum. Sayın Cumhurbaşkanım veya değerli vekillerim, değerli yetkililer.
Ne olur bu çocukların annesiz babasız büyümesinler.
Siyasi partiler, meclis üyeleriniz var, mahalle temsilcilikleriniz var, mahalle başkanlıklarınız var, mahalle örgütleriniz var. Her siyasi ortama çıkıp Hazreti Ömer'in adaletinden bahseden, bir Nil kenarında bir kuzuyu kurt kapsa bunun hesabını nasıl veririz diye salonlara seslenenler. Neredesiniz?
Şu arkanızda görmüş olduğunuz soba.
Evet.
Dün bu yavrumuz bu sobayı yakmaya çalışıyordu burada. İşte gördüğünüz narin cinayetlerini, narin yavrumuzu Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Şuradan elini uzatsa açar. Çok özür dilerim, sapıklarımız var, tacizcilerimiz var, neler var neler var.
Her türlü kötülüğü yapabilir.
Yani bu çocukların başına bir şey geldikten sonra o zaman ah vah etmek iş işten geçmiş olur yani.
Ondan sonra buralara toplanmanın, bütün herkesin buraya gelmede bir kıymeti yok.
Tabii ondan sonra gelirler burada. Tabii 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 şov yapmaya buralara gelirler.
Evet, bir kıymeti yok diyoruz. İnşallah, ben inanıyorum, kaymakamlık bu işe el attığı takdirde bu hallolacak.
Bu işi hep beraber çözeceğiz. İnşallah. Sayın Kaymakamımızdan da beklentimiz o zaten. Bu işi çözeceğiz ve hatta bu işi çözdükten sonra da böyle başını sokacakları güzel de inşallah eli vicdanlı iş adamlarımız var.
İnşallah.
Mutlaka bir şeyler yapacak diye düşünüyorum yani.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyoruz Bülent Bey.
Allah rica ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Efendim, çocukların yattığı odadayız.
10 bin lira yapayım.
Değil mi? Çocukların yattığı oda.
Yaptım diye.
Çocukların bir de mavişleri var. Maviş kuşları, muhabbet kuşları var.
Abi bana
Bakın. Banyo kapısı. Mutfak. Bakın. 5.000 lira kira ödenen evde 3 çocuk, babanın söylediği gibi herkes sığdırdılar da bu 3 çocuğumu sığdıramadılar dedi. Bu odaya girmiyoruz çünkü o zihinsel engelli çocuk ve diğer abisi var.
Bülent amcası. Çocuklar var. Ne istiyor? Bana bir tane şarap alır mısın ya? Ben orada tanımadım ama ben neyin nerede ne olduğunu bilmiyorum ki.
Yüzlerini göstermek istemiyoruz çocukların. Onlar çocuk. Onlar hiçbir şeyin farkında değil.
Bilmiyorum neyin nerede olduğunu.
Babası ağlarken babasına ne oldu diyor, dişim ağrıyor o yüzden diyor.
Bülent amca sana bir şarap alır, tamam mı?
Baba durumu bile anlatmak istemiyor.
Ha.
Bakın şimdi Bülent abisiyle gidecek diye seviniyor.
Sıkılırsan Bülent amcana söyler. Tamam. Bal ye. Bal istiyorum. Ha, babalar bunu çok sever. Bülent amcaya yaptın mı bal? Bir bal da Bülent amcaya yap. Hadi bakayım. <laughs> Evet.